Sanatsal, mimarisel, mitolojiksel içeriklerde bugün kimleyiz? Bugün Apollon'layız. Kimdir Apollon? Antik Yunan, Bizans, Roma tanrılarından güneş, ışık, aşk, müzik, çoklu bir tanrı. Çok fazla özelliği var. Seviliyor, yakışıklı, genç, iyi vücutlu, sağlam bir abimiz. Ama özelliklerinin çoğunu kıskançlığıyla almış. Bu Apollon'u nasıl ayırt ederiz? Çok uzatmadan. Bu Apollon elinde genelde bir müzik aleti tutar. Tuttuğu müzik aleti genelde kataradır. Bu müzik aletini kıskançlığı sayesinde tutmaya başlamış. Nasıl olmuş o? Hemen anlatıyorum. Sokakta Pan diye bir tanrımız var. Yarı eşek, yarı insan. Bunun bir müzik aleti var. Çala çala geziyor. Bu diyor ki ben senden daha iyi çalarım. O da diyor tamam kapışalım o zaman. Hakem kim? Hakem de Kral Midas olsun. Bunlar çalıyorlar. Kral Midas diyor ki Pan daha iyi çalıyor. Apollon da diyor ki ulan kulağın da mı yok? Artık senin eşek gibi kulakların olsun. Bunun kulaklarını eşeğe çeviriyor kaybettiği için ve bu müzik aletiyle bağdaşıyor. Sonra bunu bir diğer ayırt etme yöntemimiz de oku. Ya müzik aletiyle poz verir ya okla poz verir. Bir oku var sırtında yayları. Oradan da ayırt edebiliyoruz. Bu oku nereden almış? Nasıl bir kıskançlıkla almış? Sen Allah'ın tanrısısın. Sağdan soldan geçen insanları kıskanıyorsun. Ulan utan lan, nasıl tanrısın sen? Bir gün Eros sağda solda okuyla geziyor. Bizim şu küçük eleman, bebek, daha çocuk lan, sen niye çocuğa bulaşıyorsun? Buna diyor ki ulan ben bir ok atsam senden daha iyi atarım falan falan. Eros'u gıcık ediyor. İnadına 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 uğraşıyor. Eros'un da iki çeşit oku var. Bir bakıyor köşede derede defne diye bir bacımız oynuyor. Oklarının birisi kurşun, birisi altın. Kurşunla vurulan aşktan kaçıyor, altınla vurulan kaçanı kovalıyor. Yani Eros sadece aşık etmiyor, kaçırabiliyor, İsteksizlik de verebiliyor. Sonra sen misin bana sataşan? Hop bir defneyi vuruyor, bir bunu vuruyor. Ama bu okla yine özdeşleşmiş. Eros'tan çalarak. Sonra bu Defne'yi kovalıyor, kovalıyor, kovalıyor. Defne'yi artık tak ediyor. Yeter, sal beni. Defne diyor ki ben böyle işi artık istemiyorum. Defne orada ağaca dönüşüyor abi. Şöyle sahneleri var. Kovalama sahnesi. Kovalarken ağaca dönüşme sahnesi. Allah'ın tanrısısın. Okunu çaldın. Müzik aletini çaldın. Kızı da kaptırdın. Kız senden korkusuna ağaca dönüştü. Garip bir tanrımız. Antalya'nın güzel bir yerinde tapınağı da var. Yani mekanı falan da güzel. Durumu da iyi ama yok yani garip bir sonla böyle bitiyor. Defne ağaca döndü. Bu hırsına yenik düştü. Yakışıklılık, tip para etmedi. Tanrı da olsan boş boş kaldın. Artık tanıdınız. Apollon kimdir? Öğrendiniz. Hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz ya da başka istediğiniz tanrı varsa yazabilirsiniz.